Çizgi Arabalar. Mater'ın abartılı hikayeleri.
Yalanım varsa bozulayım.
Heavy Metal Mater. Filo'nun V sekiz kafesi.
Mater, hadi gel de biraz şarkı söyle.
Yo, gösteriyi çalmak istemem.
Gösteriyi çalmak mı?
Aa, büyük bir rock yıldızıydım.
Ne?
Evet efendim. Önce bir garaj grubuyla başladım.
Vay canına, vay vay canına. Vay canına.
Mater ve Jant kapakları.
Vay canına. Vay canına.
Oo, çok iyi çaldık ya. Hadi sahneye çıkalım.
Top Down Kamyon Parkı. Mater ve Jant kapakları.
Vay canına, vay vay canına, vay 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 canına.
Garsonlara bahşişi unutmayın.
Müthişti değil mi? Evet öyle. <laughs> Albümünüz falan var mı?
Ee, hemen dönerim.
Vay canına, vay vay canına. Vay canına, vay vay canına, vay canına. Dap da bru ba bi ba bam bum, da ba da ba ba vay canına. Vay be! Woo! Vay vay canına! Aa, vay vay canına!
Bu ses de ne?
Bu ses bana para şıngırtısı gibi geliyor. Hey, çok iyisiniz çocuklar. Size yeni bir isim lazım.
Yeni isim mi? Yeni isim.
Teslimat. Bu ağır metali nereye koyalım Mater?
İşte bu.
Ağır Metal Mater.
Vay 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 canına. Vay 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 canına. Siz de vay canına. Vay canına.
Sen ağır metal Mater mıydın?
Hayır, biz ağır metal Mater'dık.
Döktürmeye hazır mısınız? Aa, evet! Vay canına! Vay canına! Vay canına! Vay canına!
<laughs> Üzgünüm Mater ama bunlar hiç olmadı.
Pekala, sen bilirsin.
Heavy Metal Mater, vay canına, Dinoco plakçılık.
Duyayım sizi. Sadece kızlar. Tüm beyler. Tüm çocuklar. Kırmızılı bayan. Köşedeki şişko. Gözlüklü sıska sen. Oho, harika.